Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle tren takımının ve Soda'nın en hızlısı Kana'yla bir bölüm çektik. Hemen onu izleyin. Bölümün adı da Kana'nın Hız Günü. Başlıyor. Tünenin içinde hata yaptım. Şurayı da açayım buradan. Böyle atladı. Her şey durur ve ben uçuyorum. Merhaba çocuklar, ne yapıyorsunuz? Hiç körebe oynuyorduk. Ama böyle duran körebe oynanmaz ki. Oy. Doğum günü oldu da. Hiç işte İskambil oynuyorduk. Kartlarınız nerede? Hiç. Pistonumuzda. Sizin pistonunuz yok biliyorsun. İyi tamam. O zaman dubamızın içinde. Yani borumuzun. Serde'ninki kıskacının içinde. Tamam. Bay bay. Oo. Oo. Aa, merhaba Kana. Aa, merhaba köpeği. Beni buradan çıkartabilir misin? Sırtıma atla. Teşekkür ederim köpeği. Bir şey değil Kana. Kana'nın doğum günü. <laughs> İskambil'in kartları kaç taneydi? 20 tane. He tamam. 30 tane bu arada söyleyeyim. Size bir şey söyleyeceğim. Kana'nın en sevdiği renk. Hangi renk? Kendisi morsa mor. Tamam. O zaman doğum gününe neyle girsin? Biliyorsunuz daha dün gittiğimde senin uğurlu çanını kaybetmiştim. Gene özür dilerim. Neyse. Geri getirdik ya. Bir de hani dönerken mor bir tane zümrüt moru hani bir tane şey bulmuştuk ya, taş. Evet, o hala orada duruyorsa alalım mı? Tamam, sen gidip alabilir misin? Tamam, hemen alalım.
Kalp şeklinde mi oluyor? Evet. Neyse ki bulabildim. Tamam, getirdim. Nereye koyacağız? Şuraya da. Ha? İyi ki doğdun Kana. Aa, bugün benim doğum günüm müydü? Unutmuşum. Bak sana ne aldım. Vay, en istediğimden. Nereden buldunuz? Hani madende Percy'nin uğurlu çanını kaybetmiştik ya. Evet, o zaman bunu görmüştük, öyle de aldım. Yuppi! İyi ki doğdun Kana. <laughs>